Arkadaşlar selam. Bugün bir fikri olan, bir aklında yapmak istediği projesi olan arkadaşların onu nasıl deneyebileceğine yönelik tavsiyelerde bulunuyor olacağım. Şimdi son zamanlarda yaptığımız görüşmelerde bazı arkadaşlar fikirlerini paylaşmaktan çekindiklerini aktarıyorlar. Öncelikle bu yanlış bir düşünce yapısı. Fikirlerimizi paylaşalım, çalınmaz, maksat onu execute etmek dedikleri hayata sokmak. Yani biz çevremizdekilerle fikirlerimizi paylaştığımızda o da aynısını yapar görüşü oluyor. Bence bundan biraz uzaklaşmak lazım. Maksat onu yapmak. Yapmak inanın fikrin bulmasından daha zor. Yapmak çünkü çok uzun bir yolculuk. O yüzden paylaşmaktan çekinmeyelim. Eğer siz kafanıza taktıysanız mutlaka onu yapabilirsiniz. Ve doğru kişilerden feedback almaktan çekinmeyelim. Onlar bize yol göstericilik yapabilir. Bazı noktalarda da çok duygusal oluyoruz. Kafamıza bir şey takıyoruz ve illa onu yapacağımızı söylüyoruz. Ben buna yönelik çok sayıda hikaye yaşadım. İşte öncesinde illa seyahat alanında projeler yapacağım diyordum ve buna bayağı kafa yoruyordum ama yaptığım projelerin değişebileceğini, yol içerisinde evrilebileceğini düşünmemiştim. Ve sadece bir şey üzerine gidiyordum. Oysa gelen geri bildirimler doğrultusunda yapmak istediklerimizi değiştirebiliriz. Buna açık olmak lazım. Yapmak istediğimiz fikre aşık olmamak gerekiyor. Onun yol içerisinde değişebileceğini bilmemiz lazım. Ardından ne tarz bir fikir, ne tarz bir niş olacağına karar vermek için yani araştırmalar yapmalıyız. Araştırmalar yapmaktan kastım da işte aranma hacimleri araştırması yapılabilir. Bulunduğu alanda çok sayıda rekabet var mı? Neler yapılıyor? Hangi ürünler var? Hangi içerik siteleri var? Bir böyle yoklamak lazım. Yeni yeni yükselen bir alansa işte belki şans daha yüksek olabilir ama çok eski bir alansa orada nasıl piyasadaki ürünlerden farklılaşılabilir onu düşünmek gerekiyor. Bu sebeple işte SEMrush, Ahrefs gibi, Ubersuggest gibi araç kullanılarak kelime aranma hacimleri hakkında fikir sahibi olunabilir. Bu bir uygulama olacaksa Mobile Action ve benzeri uygulamalara bakılabilir. İşte yazılım olacaksa G2 gibi platformlara bakılır ve orada hangi alanlarda çalışmalar yapılıyor bunun üzerine fikir sahibi olunabilir. Hep söylüyoruz. Öncesinde kitle oluşturup sonra ürün de bulunabilir. Yani sizin aklınızda belli alanlarda çalışmalar yapmak var. Onun üzerine içerik üretebilirsiniz. Ardından ürünler kendiliğinden de çıkabilir. Çünkü bu noktada karşı taraf taleplerini iletiyor olacak. İşte biz Sıfırdan Globale'de bootcamp taleplerini öğrencilerden, bizim dinleyicilerimizden aldık ve sonrasında bootcamp'lerin sayısını daha da arttırdık. Çeşitli paralı Bootcamp talepleri de geldi ve bunları da talepler geldikten sonra sunduk. Biz talep gelmeden bunun üzerine bir çalışma yapmadık. Bu noktaya siz de gelebilirsiniz ama bu noktaya gelmek için kitlenizi oluşturmanız gerekiyor. Bu kitleyi oluşturduktan sonra ona yönelik çalışmalar yapabilirsiniz. Sonrasında ürün hakkında fikir sahibi olmak için, yani ürün hakkında yorumları duyabilmek için illa bir web sitesi, kapsamlı bir web sitesi yapmanıza gerek yok. Bir tane landing page diye tabir edilen tek sayfalık karşı tarafı karşılayacağınız bir web sitesi yapıp orada yapmak istediklerinizi özet bir şekilde anlatıp o siteye gelenleri bekleme listesine alabilirsiniz. Hatta bazıları domaini aldıktan sonra landing page'i de kurmadan önce sadece bir form yapıyorlar. Mesela Buffer adında bir sosyal medya aracı var ki form koymuş, formu siteye gömmüş ve forma gelen cevapları öncelik vermiş. Yani işte o formda 2-3 soru sorup karşı taraf hakkında bilgi alıp ürün çıktığında karşı tarafı bilgilendirebilirsiniz. Bu form aracılığıyla da aslında geri bildirim alabiliyorsunuz. Bu form olur, landing page olur, her neyse bunu çıkardıktan sonra bunu duyurmak için Twitter'dan sataşabilirsiniz. LinkedIn'den insanlara sataşabilirsiniz. Twitter'da mesela işte ilgi alanınız neyse, yapmak istediğiniz projenin alanı neyse ona yönelik aramalara bakıp karşı tarafa şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ben de bu alanda çalışmalar yapacağım. Görüşlerinizi aktarırsanız çok sevinirim gibi sataşma modelleri mevcut. Yazılar yazarsınız. Yazılar yazdıktan sonra yine ortak alandaki kişilere sataşıp onların görüşlerini alıp sonrasında ürününüzü duyurabilirsiniz. Yani bu biraz emek ve zaman isteyen bir şey. Hızlıca olmuyor. Kafayı yormanız lazım. O alandaki kişilerle online kanallar üzerinden tanışıp çalışmalarınızı duyurmanız gerekiyor. Bu sebeple böyle hızlıca bir şeyleri üretmek isteyen kişilere önerim o fikirden çıkmaları, hızlıca olmayacağını bilmeleri, biraz da sabır gerektiren işler olduğunu farkına varmaları. Bunların dışında bir de reklam harcaması yapılabilir. Bir web siteniz oldu, işte landing page'iniz var. Karşı tarafı bir yerde karşılıyorsunuz. Google'da veya Instagram mecralarında, diğer mecralarda böyle reklamlar vererek onların karşılarına çıkabilirsiniz. O aramayı yapanların karşılarına çıkabilirsiniz Google'da ve böylelikle o kişilerden de geri bildirimler alabilirsiniz. Evet, yani bir fikriniz varsa ve bunu gerçekten yapmak istiyorsanız önerilerim bu şekilde olur. Sorularınız olursa lütfen bana yazın. Eklemek istedikleriniz, görüşleriniz olursa da kapımız açık. levent@sifirdanglobale.com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Sevgiler.